Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Oğlak Burcu'na. Bakalım sevgili Oğlaklar, 2022 Eylül ayında sizi neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Dilekleriniz gerçekleşir. Evet canlarım. Kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Bu arada özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler fsa tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bu arada iyi seyirler diliyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor sevgili oğlaklar. Bakın, emniyet kartı çıktı. Kupaların onlusu, tamamlanma yaşayacaksınız. Bekarsanız evleniyorsunuz. Mülk almak istiyorsanız belki aileniz için bir ev alabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz. İş konusuysa mutlaka emniyette olacaksınız diyor. Bu eğitimde aynı şekilde, sağlıkta da mutlaka bir tamamlanma var. Ve kılıçası sorunlarınızın biteceğini söylüyor. Her ne sorununuz varsa mutlaka çözülecek. Bir şeyleri bitiriyorsunuz. Bu biten bir ilişki de olabilir. Bir iş de olabilir. Kariyerde, eğitimde de bir sorun varsa mutlaka çözülüyor. Belki sizin aklınıza gelen bir çözüm, belki birinin söylediği bir fikir sizi başarıya götürecek. Evet, tılsımların kraliçesi. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Kendi işinizi yapmak istiyorsunuz belki. Ya da işte işiniz yoksa bir iş sahibi olmak istiyorsunuz. Siz zaten toprak burcusunuz. Oğlak toprak burcudur ve sağlamcıdır. Onu gösteriyor, onu ifade ediyor. Ve kafanız çok karışık sevgili oğlaklar. Kafanızın içinde bir sürü seçenek var, bir sürü şey var ama siz bir konuda odaklanmakta belki zorluk çekiyorsunuz, karar vermekte.
Diyor ki hedefine odaklan, kararını ver artık, karar verme zamanı, kararını verdiğin an mutlaka olacak, hatta ayağına gelecek. Ki çünkü çok seviniyorsunuz. Bakın eğer konu işse gelirde yükseliş var, kazançlarınızı dizmişsiniz, mutlu mutlu oturuyorsunuz, bolluk geliyor, sevinç var. Ve bir teklif sizi bekliyor sevgili oğlaklar. Bu bir barış olabilir, yeni bir ilişki, iş, kariyerde yükseliş, eğitimde bir yeni bölüm ve büyücü kartı. Kendinize çok güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ve güveniniz sonsuz ve bir kaçış enerjisi var burada. Kılıçların yedilisi. Bu bir aldatılma da olabilir, kandırmaca, bir kayıp, hani çalınan bir şeyler de olabilir. Ama sizin hani ilişki içinden, işten, kariyerden, eğitimden memnun olmayışınızı veyahut da yer değiştirmek istediğinizi, belki tatile gitmek istediğinizi ifade ediyor. Şşt! Ve sevinç var bakın. Kalp heyecanı yaşayacaksınız. Evet, bekarlara aşık olabilirsiniz. Diğer konularda haber bekleyenlere müjdeli müjdeli haberler gelecek diyor. Yüreğiniz pırpır edecek. Ve aziz kartı, dualarınız kabul oluyor. Dua etmeye devam edin. Mutlaka ve mutlaka karşılığı var. Her ne konuda dua ediyorsanız yardım gelecek. Sorununuz hallolacak. Çünkü üstünde de mutluluk var. Evet, tılsımların kralı. Mülk almayı düşünebilirsiniz. Çünkü emniyet kartı çıkmış. Belki bir ev almak istiyorsunuz ailecek yaşamak için. Ya da işte bir iş kurmayı düşünüyorsunuz emniyette olabilmek için. Sağlam bir ilişki isteyebilirsiniz evlilik için. Burada da toprak enerjisi var. Tabii ki o kart da yine sizi ifade ediyor. Sağlam olsun istiyorsunuz. Ve evet, sizi yoran, üzen, kıran her ne varsa kılıçların onlusu bittiğini söylüyor.
Geçmişte yaşadığınız acılar nihayet son buluyor. Belki bir sağlık sorunu, belki kötü bir alışkanlık, kötü bir ilişki, kariyer, eğitim, her neyse sizi yoran, üzen bu konu nihayet bitiyor. Bakın orada da kılıçası var. Sorun çözülüyor demiştim size, bitiyor. Şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da elinizdekilerini kaptırmak istemiyorsunuz. Böyle bir enerji var, cimrilik enerjisi var ve duygusalsınız, bir şeyleri oturmuş düşünüyorsunuz. Şu ara sezgileriniz çok güçlü. Rüyalar görüyorsunuz, belki işaretler alıyorsunuz. Bu işaretlere dikkat et diyor. Bunların hepsi haberci. Belki bu işaretlerden sonra karar verebilirsiniz. Ve tılsımların şövalyesi. Evet, bütün toprak enerjisi çıktı. Her ne olursa olsun her şeyin sağlam olmasını istiyorsunuz. Garantici bir insansınız. Tılsımların şövalyesi de sağlam bir iş, uzun ömürlü, ilişki ise sağlam bir ilişki, kalıcı, uzun ömürlü, yatırım, belki eğitim ama hepsi sağlam olacak, uzun uzun olacak, iyi olacak diyor. Vermiş size diyor ki sabırlı ol, sakin ol, dua etmeye devam et, bu ara meditasyon yap, sezgilerin çok yükseliyor, haberler alacaksın. Ermiş yoluna ışık tutacak, mutlaka sorunların çözülecek. Ve evet, kupaların kralı, şu ara çok duygusalsın. Sezgiler yüksek, merhametlisin, yufka yüreklisin. Belki her şeyi sevgiyle halletmeye çalışıyorsun, sorunlar neyse. Ve kendine güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim diyorsun. Bu işte, ilişkide, kariyerde. Evet, hızlı bir olay var burada. Kılıçların şövalyesi. Bir kavga olabilir, tartışma olabilir. Ani bir hayatınızda ani bir olay, beklenmedik bir olay yaşayabilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Bir kaza, bir kavga, bir tartışma, ki burada bir kaçış enerjisi var. Hırsızlık olabilir dedim. Kötü bir enerji ama sabırlı ol diyor. Ermiş bunu söylüyor. Sakın kimseyle kavga etmeyin, tartışmaya girmeyin.
Sakin olun, siz kazanacaksınız ve hayatınıza denge gelecek. Bakın dengeleniyor her şey. Belki sağlıkla alakalı bir sorununuz varsa mutlaka şifalanma. İş olsun, kariyer olsun, eğitim olsun mutlaka düzelecek diyor. Şu ara kendinizi belki sevgisiz, ilgisiz görüyorsunuz. Hayatınızda hani hayatınızda anlam katan biri yok ya da borcunuz var, para sıkıntınız var, ödeyemiyorsunuz. Tılsımların beşlisi diyor ki yardım çok yakınında, yardım alacaksın. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Olumlu düşün. Ve geldik enerji kartımıza. Dualar var, dualarınız kabul. Mutlaka ve mutlaka yardım alacaksınız. Sakin olmaya gayret edin. Tartışmalara girmeyin. Ve bakın size çok güzel bir bahçe ve kapı. Yani mülk mü almak istiyorsunuz, yuva mı kurmak istiyorsunuz, yapacaksınız. Selamet kapısı açılıyor. Mutlu olacaksınız diyorum. Ve bakalım Yunuslar size ne söylüyor. Kendini bağışla diyor. Eski suçluluk duygularını bırak ve Tanrı'nın kusursuz çocuğu olduğunu hatırla diyor. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.